Bebek, hamilelik, doğum öncesi, doğum sonrası aslında annelerin tecrübesini hepsini bir arada bulabilir miyiz? Çok değerli bir isim var burada. Anne Bebek Çocuk Fuar Genel Müdürü Seçil Fida bizlerle. Aslında bütün genel sorularımızı cevaplayacak. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ne güzel gözlerin içi gülüyor.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Seviyorum seni.
Evet, ben de seni çok seviyorum.
<laughs>
Onun içindir herhâlde karşılıklı.
Kesinlikle. E, aslında sıra dışı bir fikrim var. Yani klasik bir fuar mantığından çıkmış bir insansın.
Evet.
Hepsinin bir adı var. Nereden çıktı bu fikir?
Eee, bu fikir aslında bizi takip edenler biliyordur ama bizim takipçilerimiz de her sene değişiyor çünkü yeni anneler ekleniyor.
Evet. Yeni anneler ekleniyor.
Ailemiz sürekli büyüyor bizim.
Evet.
Eee, bu fikir tabii ki benim hamileliğimle çıktı. Biz eşimle ortağız, çalışıyoruz. Eee, zorlu bir hamilelik süreci geçirdim ben. Eee, hamile kalış sürecim de zordu. Tüp bebek yaptım.
Evet.
Hamilelik sürecim çok zordu. Çok erken dünyaya geldi bebeğim.
Evet.
Sonrasındaki süreç de biraz zordu ve, eee, hazırlıksızdık biraz. Eee, hazırlıksız yakalandık.
Yakalanınca, evet, değil mi?
Eee, sonra ne zaman ki benim kızım büyüdü, kendine güçlendiğini biz anladık. O çok şükür güçlüymüş de biz onun güçlendiğini anladıktan sonra dedik ki ya çok zor oldu.
Evet.
Yani o, o su yoktu, bu su yoktu, oraya koşamadık, buraya gidemedik derken evet, e, mesleki deformasyon, zaten işim bu, organizasyon benim işim.
Değil mi? O süreç. Neler yapmalıydım? Evet.
E, dedik ki öyle bir şey yapalım ki bir dünya yaratalım. Ee, anneler, babalar, çünkü çok, e, heyecanlı bir süreç.
Kesinlikle.
Her şeyin en iyisini istiyorlar. Bir heyecan, acaba yanlış yapar mıyım, yapmaz mıyım?
O kadar güzel ki.
Gelsinler, hem birlikte sohbet etsinler.
Sinler.
Ha siz ne yaptınız? Bu ikinci mi? Aa benim ilk ya da işte şöyle mi? Siz öyle mi yapmışsınız?
Evet.
Hem tecrübe paylaşsınlar hem de markalar, e, böyle her zaman ailelere dokunamıyorlar markalar ama aslında çok önemsiyorlar aileleri.
Her, evet, gerçekten öyle.
Yani son tüketen, kullanan kişiyi çok önemsiyorlar.
Kim olduğunu, kesinlikle öyle.
Orada tamamen bu soğukluk, e, raflardan uzaklaşıp bir dünya yaratalım.
İç içe.
Herkes birlikte olsun, tecrübeyi orada, e, yaşayalım.
Evet.
E, bir aile olalım ve sıcaklık kurulsun.
O sıcaklığı o kadar güzel yakaladın ki, ya şunu görmüştüm ben. E, bu ürün deyip nedir, hani ne yapabilirim diye o heyecanla gelen bir anneye uzun uzun, hiç sıkılmadan anlattıkları.
Evet.
Aslında bu kilit noktayı sen çözmüşsün.
Evet, evet. Yani çünkü ben alamadım. O kadar tecrübeliyim ki ben, e, söyleyebilirim, yani marka söylemeyeceğim ama pusetimi ben toptancıdan aldım, getirttirdim telefonla.
Evet. <chuckles> Evet.
O zaman online'da böyle almak yok.
Böyle bir şey yok.
E, gümrüğe takıldı hanımefendi diyorlar. Benim bebeğim zaten doğmuş küçücük, e, puset yok, çıkaramıyorum falan, heyecanlıyım, hiçbir şey bilmiyorum falan.
Küçücük, ne yapacağım? Evet.
Halbuki gitsem bir yerde denesem, ona mı benim çocuğum daha rahat oluyor, buna mı, öbür anne ne yapmış, bakayım hangisi havalı duruyor.
Buna mı?
Çünkü binlerce anne baba ve puset oluyor.
<chuckles> Binlerce, kesinlikle öyle.
E, gerçekten bir şenlik oluyor. E, her sene de böyle Sen mutlaka soru hazırlamışsındır ama ben bazen akarım, susturabilirsin arada beni.
Muhteşem geçiyor. E, temayı. <chuckles> Eee, her senenin bir teması var biliyorum. Bu senenin teması belirlendi mi?
Evet, işte ona girecektim. Çok eğlenceli bir tema. Bu sene, iki sene çok sıkıldık, ayrı kaldık işte bu geçirdiğimiz dönemde.
Nedir? Evet, kesinlikle öyle.
Eee, içimdeki çocuk.
Ah!
İlk burada söylüyorum ben şimdi.
Evet, ilk bebeğimi büyütürken de içimdeki çocuk.
Eee, içimdeki çocuk artık, eee, dedik ki biz bu, bu sene çocuklarla beraber biz de eğlenelim.
Süper.
Çünkü zaten her sene de eğleniyoruz da, e, bu sene çok, e, sürprizli şeyler yapacağız.
Kesinlikle öyle. Daha farklı.
Evet, evet, gel, yani gelen anne baba da çocuğuyla çocuk şoka girebilir.
Harika.
Annesi babası o, o kadar çok oyun oynayacak ki.
O! <chuckles> Muhteşem. O zaman anneleri babalarını içine aldığın bir oyunlardan bahsediyoruz bu konuda, değil mi?
Evet. Evet, evet, bizim çocukluğumuzun da olduğu, kendi çocukluğun, çünkü içimizde de bir çocuk var.
Oldu. Kendi çocukluğumuzun oyunları mı var yoksa? Hımm.
Evet, öyle. Ne, yani çok sürprizler hazırlıyoruz, çok keyifle hazırlıyoruz.
Ya, harikasın. Ve, eee, ünlü konukları da ağırlıyorsun fuarlarında biliyorum.
Evet.
Burada aslında hem, eee, onları yakından tanımaları hem de aslında onların annelik serüvenini de burada katıyorsun, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Nasıl oluyor?
Çünkü hani dedim ya, birlikte olmak, eee, bir şeyler paylaşmak amaç ya.
Evet.
Onların çok hayran oldukları ya da çok güvendikleri anneler var. Mesela sen de öyle bir isimsin aslında.
Geliyorlar.
Ben seninle öyle tanışmıştım.
Teşekkür ederim. Evet.
Eee, bu isimler fuarda annelerle, babalarla, bu arada babaları da söyleyeyim, sırf anneler değil yani ebeveynler.
Evet. Sevilen babalar da var.
Hatta büyükanne, büyük babalar çok geliyor, eee, bizim etkinliğimize.
<chuckles>
E, oraya gelip buluşuyorlar ve gerçekten böyle bir dost me- meclisi gibi sohbet ediyorlar.
Sohbet ediyorlar.
Ve anneler o kadar, e, samimi bir şekilde sorularını sorup, e, işte siz bunu nasıl yapmışsınız, benim şöyle bir derdim var diye o kadar samimi arkadaş ortamı gibi konuşuyorlar ki.
Hımm. Anlatıyorlar.
Evet, bizim, e, genelde, e, katılımcılarımız, davetlilerimiz, işte bir mesela konuşmalar, e, talks, söyleşi kısmımız var.
Evet, söyleşi kısmı da var.
Orada çok değerli isimler mutlaka oluyor. Oradaki uzmanlar, e, zaten annelerin hep ulaşmak istediği, ya sosyal medyadan ya gidip, e, bu evet, bilgi almak istedikleri, ama o isimler de o kadar yoğunlar ki, e, orada işte çok büyük bir kitleye ulaşmış oluyorlar.
Evet. Konuşup dert aslında hem dert anlatıp hem tecrübelerinden yararlanmak istediği. Evet.
Çok samimi anlatabiliyorlar.
Muhteşem bir şey.
Herkes sorusunu soruyor. Zaten ortak şeyler, yani bir bebek tabii herkes kendine özel ama aslında e, bir sıkıntıyı tek biz yaşamıyoruz.
Sa- ortak konu.
Her anne uykusuz kalıyor, her baba zorlanıyor, heyecanlanıyor ya da her çocuk ağlayabiliyor, sıkıntıları oluyor.
Gerçekten öyle. Bütün anne.
İşte orada, e, çok samimi ve güvenilir bir yerde evet dertleşiyorlar, çözüyorlar.
Hepsini bir arada yaşıyorsun. Muhteşem. Peki kimler var ünlü isimlerden?
Ya, bizim, eee <chuckles> Sen varsın.
Sen varsın diyormuşsun. <laughs> Ben varım.
<chuckles> Sohbetlerde sen varsın.
<chuckles>
Ya, işte, böyle isimler var bizim.
Evet.
Anneliğine de güvendiğimiz, beğendiğimiz, sevdiğimiz ışıl ışıl anneler, babalar var.
Var, evet.
Babaları tekrar vurgulayalım.
<chuckles> Babaları.
Anneler zaten çok var ama babalar da var.
<chuckles>
Çok kıymetli, çok değerliler.
Gerçekten öyle.
Artık zaman, yani ben hep onu söylüyorum, çok çok değişti.
Çok.
Babalar da bizim kadar içinde işin.
Daha farklı bir kategoriye geçtiler.
Evet, evet, çok içindeler, çok, eee, bilinçliler ve çok ilgileniyorlar, severek ilgileniyorlar.
Evet.
E, çocuklar var. Eee, ünlüler, ünlü isimler, yani s eee, tek isim vermeyeyim çünkü birini atlarsam ayıp olur ama bizi takip edenler biliyorlar zaten.
İsimler kimler? Söyleyecek mi bize? <chuckles> Ayıp olur. Evet.
Eee, her sene şöyle sürprizler oluyor. Yeni doğuran bir ünlü varsa mutlaka bizle oluyor, bir araya geliyor.
Mutlaka oluyor. Evet.
O da tecrübesini paylaşıyor. Öyle tatlılıklar oluyor.
Aslında o, eee, o da akıl alıyor annelerden.
Evet, evet.
Çünkü, eee, aslında soru cevap şeklinde yapıyorlar.
O da mesela şey yapıyor, en son mesela Doğa Rutkay vardı iki sene öncekinde.
Müge Boz vardı yanlış hatırla Geçen sene, evet.
Müge vardı, Ceyda vardı, Şermin vardı. Ya, çünkü onlar da aynı süreçleri o da uykusuz kaldı.
Evet.
O da bir bitap düşüp kalktı.
O da uykusuz kaldı.
Pelin Akil vardı.
Evet.
O da mesela işte onun kullandığı kremi, "A, siz onu mu kullanıyorsunuz? Ay benim çocuğum alerji oldu." O onu Yani o kadar tatlı ve samimi bir ortam oluyor ki evet, evet, çok eğleniliyor, çok gülüyoruz.
Hepsi aslında hepimiz aynı sohbetteyiz.
Eee, evet, yani mesela bi biraz çocuğunu büyüten bazı annelerimiz artık senin gibi moderatörümüz oluyor.
Çok güzel bir ortam. Çok güzel bir ortam yakaladın.
Onlar gelip sohbet edip çünkü onlar tecrübeli anne ya artık.
Artık değil mi?
Evet, ço evet, siz kategori atladınız.
Kategori atladık biz. <chuckles>
Böyle bir ortam var yani.
O zaman fuarda, eee, anneler tüm aradıkları markaları, isimleri bulabiliyorlar, değil mi?
Evet, çok marka var. Tüm demeyelim ama evet, Türkiye'nin çok büyük markaları geliyor.
Evet, bir sürü markalar var. Aslında, eee, sevilen ve anneler tarafından tercih edilen markalar ve hepsini, eee, detaylı bir şekilde de inceleyebilirler.
Evet, kullanılan, tercih edilen, evet. Ya, evet, evet, hepsinin kendi alanları oluyor.
Muhteşem.
O alanların içinde de böyle ürün budur diye değil de, eee, b aktiviteler oluyor, oyunlar oluyor.
Evet. Sürpriz hediyelerin oluyor.
Eee, s çok hediyemiz var.
<chuckles>
Onda da şöyle bir, eee, şansımız var bizim. Bütün markalar zaten ailelere bir şey sunmak istiyorlar.
Evet.
Biz kanal oluyoruz. Eee, şimdiden başladık biz. Eee, bizim meşhurdur, evet, bir ay önce o sosyal medyadan.
Başladın. Eve <chuckles> Evet, evet.
Eee, evet, çok keyifli oluyor.
Hediyelerimiz.
O da böyle bir vermek, geleni vermek. Biz bir kanalız. Çok keyif alıyoruz onu görmekten.
Harika bir şey ve, eee, büyükler senin için her zaman daha değerli. Onlar fuara istediği gibi girebiliyor, değil mi? Anlatır mısın?
Eee, şimdi şöyle bir şey, evet anlatırım. Eee, büyükanne büyükbabalarımız her zaman bizim için başımızın tacı.
Evet.
Fakat bu sene zaten biz, eee, girişi bu pandemiden sonra tek tek yaptık ama çok kolay ulaşılabilir yaptık.
Yaptınız.
Yani bizim artık online her şey çok kolay halledildiği için online'dan girip alıp çok düşük bir cüzi, yani sembolik bir, eee, ücret ödeyip, eee, tek tek girilebiliyor.
Süper. Evet. Evet. Girilebiliyor.
Eee, Engelli vatandaşlarımıza evet her zaman açık kapılarımız sonuna kadar.
Evet.
Ama aile fuarı olduğu için ailelerin girebilmesi için bir güvenlik olarak bir bilet olayımız var bizim her zaman.
Var, harikasın.
Evet.
Peki rahat ve keyifli bir fuar geçirmeleri için neler önerirsin annelere ve ziyaretçilerine?
Neler öneririm? Bir kere planlayarak e, bizim sosyal medya hesaplarımızdan bakarlarsa çok e, kurumları bilirler, sorularını görebilirler.
Evet.
Hangi gün sevdikleri hangi isimler var onları bilirlerse saatine göre ayarlayabilirler. İşte etkinliklerin saatlerine bakarlarsa aa ben önce şunu yaparım sonra bunu yapabilirim.
Sonra bu.
Yani bir sayfalarımızı, bizi takip etmeleri var var hazırda biz onları sunuyoruz.
Evet. Aslında hepsinin dokümanı var.
Eee Ailece gelmelerini tercih ediyoruz. Çünkü anne bir şeyle konuşurken baba çocukla ilgilenebiliyor.
Evet. İlgileniyor.
Çocuk bir yere giderken bazen anne oynuyor onunla. Baba o zaman hemen gidiyor oradaki bir arabaya bakıyor ya da bir, bir dakika diyor şu fotoğraf makinesini merak ediyordum diyor falan.
Evet. <chuckles> Hemen oraya gideyim diye. Çünkü hepsinin ilgi alanları farklı.
Evet evet yani tek başına biraz yorucu olabilir. Hep beraber gelmeleri, hatta çok buluşup geliyor bizim ailelerimiz böyle en sevdiği arkadaşlarıyla buluşup geliyorlar.
Evet.
O da çok tatlı oluyor.
Hepimizi bir arada buluşturduğun bir etkinlik oluyor zaten ve, eee, çocuklarını da rahatlıkla getirebilirler.
Evet. Evet.
Hani şimdi tabii ki anneler bu süreçte korkuyorlar ama bütün önlemler alındı.
A, tabii.
Evet.
Yani zaten e, sen biliyorsun alanı İstanbul'un, yani Türkiye'nin ve İstanbul'un en önemli e, kongre ve fuar merkezi.
Evet. En büyük yeri.
Her türlü önlem zaten alınmış durumda. Güvenlik olarak zaten her zaman çok güvenliydi. Zaten çocuklar için bir ortam yaratıyoruz.
Evet.
Bir dünya yaratıyoruz orada.
Evet, kesinlikle öyle.
Her alanın içinde özel çocuk dünyası var. Çocuk söz konusu olunca güvenlik birinci sırada yer geliyor, yer alıyor.
Muhteşem. Yer alıyor.
E, hamile annelerimiz bizim için çok önemli.
Çok değerli.
Dolayısıyla evet çok bu sene ekstra e, dikkat ettik.
Bir önlem alındı.
Tabii mesela alanların aralarını daha da açtık. Daha az e, markaya yer verdik bu sene.
Evet.
E, evet çok büyük bir alan zaten, çok büyük bir alan.
Planlama çok, eee, düzenli bir şekilde yapıldı. Bir alan oldu.
Evet ulaşım çok kolay.
Ferah ve rahat.
Evet otoparkımız çok kolay bırakabiliyorlar.
Evet. Her yere rahatlıkla ulaşabiliyorsun.
Evet toplu taşımayla da çok rahat gelinebilir. Araçla da gelinebilir bir yer.
Annelerin aslında sunabilecek her şey var.
Evet.
Peki konulara dönmek istiyorum. Bu konuları sen mi belirliyorsun? Nasıl oluyor? O moderatörlük yapılan konular annelerin ilgi alanlarına mı yöneliyorsunuz?
Ben tek başıma hani ben e, düzenliyorum demeyeyim ama e, bütün talepleri alıyoruz ama zaten biz annelerle hep iletişim halindeyiz.
Evet.
Annelerle, babalarla. Gelen soruları bakıyoruz. En çok ilgi neye var? En çok e, ihtiyaç neye var?
Neye var?
E, isimleri de öyle seçiyoruz aslına bakarsanız. Yoksa e, binlerce e, çok kıymetli isim var ama onların çok güvendiği ve gerçekten ulaşmak istediği isimlere çok e, merak ettikleri konuları seçmeye gayret ediyoruz. Çünkü kısıtlı üç gün e, ve belli seanslar konuşulabiliyor.
Evet, üç gün.
E, altı seans oluyor.
Aralıklarla.
Evet, aralıklarla.
O yüzden annelerin önem verdiği konular en önce geliyor, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Peki, e, Türkiye'de anne bebek sektörü ne durumda? Bunu da söyleyebilir misin bize?
Türkiye'de anne bebek
Yani ve büyüklüğü nedir aslında anne bebek sektörü?
e, çok büyük ve hızla büyümeye devam ediyor.
Evet.
Biz e, dernekleri de var anne bebek sektörünün. Daha yeni bir toplantısına katıldık. E, hızla büyüyor. Tabii ki evet evet yani yaşanan her şeyde hem etkileniyor e, iyi ya da kötü ama bir taraftan da hızla büyüyen, hiç durmayan bir sektör.
Çok hızlı. Kötü olarak, evet. Durmayan bir sektör, evet.
Evet, çünkü hepimiz için çocuk dediğiniz noktada akan sular duruyor, dünya duru, duruyor.
Dünya duruyor zaten, kesinlikle öyle. En önemli nokta da bu.
Evet, evet.
Peki ne söylemek istersin annelere son olarak?
Ne söylemek isterim? Bekliyoruz. Çok gerçekten sürprizli bir e, sene hazırladık. E, karakteri sana soracaklardır. Peki karakter kimmiş diye.
Evet, <laughs> evet.
Şirinler gene var.
Şirinler.
E, evet, çünkü dedik ki biz kimi çok seviyorduk.
Evet.
E, biliyorsunuz bütün karakterler geldi geçti.
Gel, oh, müthiş hepsi.
E, hepsini çok seviyoruz. Hepsiyle çılgın eğleniyoruz ama Şirinlerin apayrı bir yeri var bizde.
Bu sene o zaman şirinler mi olacak?
Onun köyü, e, Şirinler var.
Köyü kurulacak mı? <chuckles>
Kurulacak sürprizler var dedim ya, alanlar çok renkli.
Aaa, biraz sürprizlerinden bahsetsen mi bize?
E, her yer oyun bahçesi gibi.
<chuckles>
Yani çok e, oyun oynayıp çok eğleneceğiz içeride.
Evet.
Sürekli eğleneceğiz diyeyim. Anneler de eğlenecek, babalar da eğlenecek, çocuklar da eğlenecek diyeyim. Her yere çılgın, her gün biz kendi aramızda yazışırken bile gülüyor.
E evet.
Oh, o da mı olsun, oraya da onu koyalım, buraya da bunu koyalım.
E, doğ <chuckles>
Ben burada oynarım onu, onun başında ben durayım mı ne olursunuz diye herkese.
Evet. <chuckles> Evet, herkesin bir talebi var.
Çok özledik çünkü.
Mesela benim, eee, benim değinmek istediğim konu da, eee, hayvanlardı.
Evet.
Evet, çocuklarımızla hayvanları nasıl aslında birlikte büyütmenin önemi. Anneler çok korkuyor. Aslında korkmayıp çocukların ne kadar farklı bir noktaya geleceğini gösterelim mi beraber?
Evet. Korkuyor demeyelim de evet, yani çok kıymetli. Benim var mesela evimde.
Evet.
Ee, çok şey katıyor. E, hayvan sevgisi yani zaten insan sevgisini de tetikliyor, doğa sevgisini de tetikliyor.
Çok şey katıyor.
E, zaten e, dünya öyle bir yere geldi ki daha doğallaşma, işte bu pandemiden sonra e, doğaya döndük, özümüze döndük, içeriye döndük, sevgiye döndük, paylaşmaya döndük.
Dönme. Kapandık, değil mi? Evet.
Evet, hayvanları özledik. Herkes camının önündeki kuşu beslemek bile bir büyük bir sosyallik haline aldı pandemide. Kapanınca evlere anladık.
Gerçekten öyle. <chuckles> Her şey daha değerli oldu.
Evet, evet. Yani dolayısıyla benim için, ben zaten kişisel olarak çok önem veriyorum ama e, anneler de korkuyor demeyelim ama çok alışık olmayan aileler var.
Hayır, çocuğuma bir şey olur diye korkuyorlar.
Onları gösterebiliriz. Alerji olabilir mi diyorlar, evde olur mu köpek?
Evet. Olur mu?
Mesela benim kocaman bir köpeğim var evde.
Evet, çok güzel.
Oluyor, gayet güzel oluyor.
Gay <chuckles>
O, o benim kızımdan daha uslu, çok tatlış bir şey, evet.
Değil mi? Ya, bunu yaşayınca anlıyorsun aslında.
Evet, eksikliğini hiç görmek istemem. E, hepsi çok keyifli, zenginlik veriyor insanın içine, ruhuna, ruhuna.
Evet.
O da olacak seninle, evet.
Evet, ne yapıyoruz? Bizi izleyeceksiniz.
Evet, evet.
<chuckles> Söylemek, eklemek istediğin bir şey var mı?
Büyük keyifle. Ee, yok, e, Fuarla ilgili herkesi bekliyoruz.
Fuarla ilgili. Tarihleri söyleyebilir miyiz fuarın tarih?
Çok özledik. on on iki Haziran'da olacak.
Evet.
İstanbul'da, İstanbul Kongre Merkezi'nde, yani şehrin merkezinde olacak yine.
Evet.
on birde sabah kapılarımızı açacağız on dokuza kadar. Ee, çok eğlenceli olacak. Kapıdan da daha biletleri alabilirler ama online'da alırlarsa çok rahat ederler.
Evet.
Hiç kimseyle durmadan, muhatap olmadan içeri girerler o zaman okutup barkodlarını.
Evet. Ve e, bizim programımızı izleyenlere de sürprizimiz olabilir.
Aa, hediyelerimiz var, evet.
Evet. Ne yapacaklar? <laughs> Daha da konuşamadım. Ne yapacaklar bizim programımızı izledikten sonra bize mesaj atmaları yeter mi Seçil sence?
Yeter. Sen ne dersen o, burası senin.
Ah, tamam, harikasın. O zaman on, on bir, on iki Haziran'da görüşüyoruz Seçil.
Evet, görüşürüz.
Harika, sürprizlerle dolu bir program bizi bekleyecek. Bebeğimi Büyütürken'den bu haftalık bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere.